Her gün güncel ve düzenli videolarla TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Türkiye'nin savunma sanayindeki gururu ASELSAN tarafından geliştirilen Kanatlı Güdüm Kiti 84'ün menzili açıklandı. KGK-84 ile yüksek hassasiyetli vuruş kabiliyeti sağlanacak. Bu bağlamda mühimmat, her hava şartında kullanılabilme, at-unut konsepti ile çalışabilme, tümleşik KKS/ANS navigasyon gibi özelliklere sahip. Kanatlı Güdüm Kiti 84 2000 libre sınıfı genel maksat bombalara entegre edilebilen, hava platformlarından atılabilen, sabit sert ve yumuşak kara hedeflerine karşı kullanılabilen tümleşik KKS, ANS navigasyon yeteneği olan, uzun menzilli kanatlı güdüm kitidir. KGK-84 ile yüksek hassasiyetli vuruş kabiliyeti sağlanacak. Bu bağlamda mühimmat, her hava şartında kullanılabilme, at-unut konsepti ile çalışabilme, tümleşik KKS, ANS navigasyon gibi özelliklere sahip. Fırsat hedeflerine taarruz imkanı sağlayacak olan KGK-84, Karpa anticam anteni ile SINSS karıştırmasına karşı dayanıklıdır. 100 km menzile sahip olan mühimmat, uçaktan bırakıldıktan sonra açılır kanatlar sayesinde uzun menzildeki hedeflere karşı etkin olabilecek. Bu bağlamda KGK-84, F-16 savaş uçakları, Milli Muharip Uçak ve Kızılelma ile kullanılabilecek.